Olarak şunu soracağım. Bilmiyorum takip ettiniz mi ama Palu ailesi çok fazla konuşuldu ve ortada çok fazla suç olduğu ortaya çıktı. Ve bir şekilde bu aile bu suçlardan kurtulmuş. Televizyonda 5 gün boyunca toplamda galiba 23 saatlik bir yayından bahsediyorlar. 23 saat boyunca bu konu konuşuldu. Dün de gözaltına alındı. Ondan sonra yayın yasağı getirildi vesaire bu konuya. Bir kere Palu ailesinden toplumsal olarak bir şey çıkarabilir miyiz? Yani siz bunun bir örnek olduğunu düşünüyor musunuz bir anlamda?
Yani belli bir aileyi ya da belli bir kişiyi alarak bir yorum yapmak hani en önemlisi etik değildir.
Hı hı.
İkincisi de bilimsel değildir. Hani bu olayda benim dikkatimi çeken iki şey. Bir, gazetecilik açısından, televizyon gazeteciliği açısından bunun tartışmaya değer ve ciddi sorunların ön plana çıktığını gösteren bir olay. Bugün de Çalışan Gazeteciler Günü.
Hı hı.
Bu benim sınırlarımı aşar. Hani gazeteciler, gazetecilerin örgütleri, Gazeteciler Derneği'nin hani bu açıdan tartışılması açısından çok kıymetli bir olay. Bu anlamda kıymetli bir olay.
Evet.
Yani ikinci olarak da hani bu tür olaylarda genellikle psikiyatrik, psikolojik, ruh sağlığı profesyonellerinin yaptığı yorumlar var. Bunlarla ilgili de ruh sağlığı derneklerinin ciddi önlemler alması gerekiyor. İki nedenden. Bir, bu tür bir olayda, yani bireyle ilgili bir olay, bireylerin söz konusu olduğu bir yerde psikiyatrik açıdan ya da psikolojik açıdan hiç kimse yorum yapamaz. Çünkü o kişi gelip size hangi bilinç dışı motivasyonla bu olayları gerçekleştirdiğini anlatmadığı sürece bilemezsiniz. Yani bu konuda yorum yapan kişiler birincisi bilimsel değildir.
Hı hı.
Yani cehalet var burada. Yok kendi hastasıysa o zaman da etik değildir. Meslekten mene kadar cezası gerekir. Yani bu konuda konuşan ruh sağlığı çalışanlarının da ciddi bu dernek, ilgili meslek örgütlerinin bunu ciddiyetle ele alması gerekiyor.
Hı hı.
Ama burada en önemli şey bence, hani sizin sorunuzu anladım,
Hı hı.
şey yapmıyorum, konuyu saptırmaya çalışmıyorum.
Yo, tabii tabii önemli bir uyarıda bulundunuz aslında.
Ama buradaki en önemli sorun gazeteciler, gazetecilik açısından çok önemli bir dikkat çekici bir durum var.
Hı hı.
Yani hepimiz biliyoruz ki bir edebiyatçı, bir yazar, bir gazeteci iyi olanı saklayıp kötü olanı gözler önüne sererse bu şöhret ve para getirir. Çünkü kötü olan daha çekicidir ve daha kolay iş görür.
Hı hı.
İyi olanı ortaya çıkarmaksa yetenek ve bilgi gerektirir.
Hı hı.
Dolayısıyla hani mevzunun bu açıdan ele alınması gerekir. Diğer taraftan hani bu olayın infial yaratması da beni çok şaşırtıyor.
Evet.
Yani sanki toplumda ilk kez organize suç işleniyor.
İlk kez örgütlü mafyatik işler yapılıyor da insanlar buna çok şaşırıyor. Buna çok şaşırmamızın nedeni kendimizi çok ahlaklı, düzgün, iyi zannetmemizle ilgili olabilir. Yani gerçeğe gözümüzü kapatmakla ilgili olabilir. Gerçeğin gözünü kapatan biri gerçek gelip tam gözünün içine girdiğinde de dehşete düşer, korkuya kapılır.
Hı hı.
Dolayısıyla tek bir olay üzerinden, münferit bir olay üzerinden bir sonuç çıkarmak mümkün değil. Ama son 50 yıla, son 30 yıla, son 10 yıla, son 20 yıla bakarak bir sonuç çıkarabiliriz. Orada da ciddi sorunlar var. Yani bir kere,
Evet. Oraya gelirsek çok daha iyi olur aslına bakarsanız.
evet, bir defa, evet, bu olay üzerinde hiçbir şey söyleyemeyiz.
Yani bu olay özelinde direkt konuşmayalım. Hı hı.
Cinayet, uyuşturucu ya da çocuğa ve kadına yönelik cins, taciz ve şiddet suçtur, cezalandırılmalıdır.
Hı hı.
Psikiyatrik ve sosyolojik açıdan hiçbir şey söyleyemeyiz birey düzeyinde.
Hı hı.
Ama şey olarak baktığımızda bir toplumda ne zaman kaos ortaya çıkar, ne zaman toplumda yapı çöker, yasa, gelenek hiç iş görmez hale gelir. Savaşlarda, ekonomik krizlerde bu çok ön plana çıkar.
Evet.
Şeyi düşündüğümüzde son 5-10 yılı düşündüğümüzde 3,5-4 milyona yakın göç almışız. 2015 yılında 30 bin civarında Türkiye'den Avrupa'ya göç var. 2016'da 130 bin civarında, 2017'de 250 bin civarında yurt dışına göç var. Yani bu rakamları nasıl analiz ederiz çok iyi bilemiyorum ama çok şey söyleyeceği de kesin. Hani burada bir krizin ortasında olduğumuzu düşündüren olaylardan sadece biri. Ekonomik krizi de çok hafife almamak gerekiyor. Ekonomik kriz bazen savaşlardan daha ağır sonuçlara yol açabilir. Hem toplumsal düzeyde hem bireysel düzeyde ailelerin parçalanması, ilke, gelenek, inançların parçalanması anlamında ekonomik kriz bazen savaşlardan daha tehdit edici olabilir. Bu ve benzeri olaylara sanıyorum istemeyiz tabii böyle şeyler olmasını ama sanıyorum bunlara alışmamız gerekecek.
Evet. Peki şunu soracağım. Şimdi az önce aslında siz de cümlenizde söylediniz. Televizyonda bu konu işlendi ve çok ciddi bir ilgi gördü. Yani buradaki ilgiyi herkes izledi, takip etti vesaire bu tür olayları.
Evet, evet.
Televizyonlarda bu konunun işlenmesi ve bunun bu şekilde ilgi görmesinde değerlendirebilir miyiz? Yani şu açıdan sormak istiyorum. Aslına bakarsanız çok böyle eleştirilen tarafları da var yani bir televizyonculuk açısından.
Hı hı, hı hı.
Örneğin televizyonun biraz daha bu tarafa kaymasının biraz daha toplumsal durumla bir ilgisi var mı? Özellikle bu tür vakaları çok gündeme getirmesi ve hani tamamen bunun üzerinden yürütülen bir program.
Evet,
Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
evet. Yani bu halka haksızlık olur. Yani bu o ülkede yaşayan topluma haksızlık olur diye düşünüyorum. Yani bu yıllarca hatırlayacaksınızdır.
Hı hı.
2000'li yılların öncesinde 80'li 90'lı yıllarda tuhaf tuhaf gazeteler çıkardı ve halk bunu istiyor derlerdi. Sonra gördük ki halk onu istemiyor. Onlar onu bastığı için biz onu okumak zorunda kalıyoruz. İşte ne bileyim erotize edilmiş fotoğraflar, kadın fotoğrafları vesaireyle süslü gazeteler vardı. Sonra bunlar hani çekildiler. Ben hani burada başta da söylediğim gibi halk açısından değil, gazetecilik ve gazetecilik etiği ve ahlakı açısından ciddi bir problem olduğunu düşünüyorum.
Hı hı.
Şöyle birlikte düşünelim. Yani herhangi bir ailenin hayatını o ekranlara taşırsanız infial çıkar.
Hı hı.
Yani bir kişisel olanın, özel olanın bir sınırı vardır. Bu belki de söz konusu kişilerin yaptığı, işlediği suçlardan daha ağır bir suç olabilir.
Evet.
Yani o kişiler bir kişiyi, iki kişiyi öldürüyor olabilir, bir kişiye, iki kişiye işkence ediyor olabilir. Bu bütün toplumu alt üst eden bir şey, bütün topluma kötü örnek olan bir şey ve bunu da halk istiyor. Biz de o yüzden yaptık. Geçerli bir savunma olamaz bu. Yani bu kabul edilebilir bir şey değil.
Hı hı.
Yani insanların sırlarını yayınlarsanız, başta da söyledim, iyiyi gizleyip kötüyü yayınlarsanız bunu herkes seyreder. Yani kötünün çağlar boyunca tüm toplumlarda her zaman çekiciliği vardır. İnsan yaşadığı hayattaki eksiklikleri, yoksunlukları, yoksullukları atfedeceği bir kötüye ihtiyaç duyar. Onu da biri getirip önünüze koyunca bakarsınız. Bu doğal bir reflekstir. Kötüyü koyanı sorgulamak gerekiyor burada.
Evet.
Yani toplum değil, sistem veya bu sistemi destekleyen, bu sistemin içinde rol alan kişileri suçlamak gerekiyor. Psikiyatristleri, gazetecileri, hukukçuları dikkate almak gerekiyor. Yani hiçbir şey, hiçbir kötülük tek başına olmayacağına göre burada toplum en masumu bana göre.
Peki şunu da sormak istiyorum. Bu tür programlarda adaleti sağlayan pozisyonda olması sunucunun vesaire de bu şekilde işte ülkeye faydalı bir iş yaptım diye özellikle kendini sunmasında bir nasıl diyeyim bir karşılığı var mı özellikle toplumda ya da bu tür davranışların, bu tür işte adaletin sağlandığına dair kendi aslında üzerinde olmayan görevleri üstlenmesinin sunucuların nasıl bir etkisi var? Yani niye böyle bir görevle kendilerini sorumlu hissediyorlar?
Hı.
Onu sormak istiyorum.
Ya tabii bunu bilemeyeceğim. Hani söz konusu olan belli kişilerden bahsettiğinizi düşündürdüğü için sorunuz.
Hı hı.
Hani o konuda bir şey söyleyemeyeceğim ama hani bir insanın kişisel yaşamının, özel yaşamının ekranlara, köşelere, yazılara taşınması suçtur.
Hı hı.
Mevzuyu bu açıdan ele almak lazım. Yani hangi niyetle yapıldığının hiçbir önemi yoktur. Cehenneme giden yol iyi niyet taşlarıyla döşenmiştir. Yani bu, ben onu sorgulayamam, yargılayamam ama Bir insanın, herhangi bir tek kişinin bile olsa özel yaşamını kullanarak özel yaşamı üzerinden kimsenin kendisine rol biçmemesi gerekir.
Hı hı.
Yani bu ülkenin mahkemeleri var, hakimleri var vesaire. Herkesin bir rolü var. Yani bir gazeteci kendi gazetecilik meslek etiği ve sınırları içerisinde çalışmalıdır. Bir doktor kendi etiği ve meslek sınırları içerisinde çalışmalıdır. Hepimizin sorumlulukları ve sınırları belirlidir. İnsan ruh sağlığı açısından, insan kişiliği açısından, hatta toplumlar açısından da sınırlar çok önemlidir.
Hı hı.
Sınırları aşmak getirisinden ya da götürüsünden değil, sınırları aşmak bir ruhsallık, bir ruhsal yapı açısından en tehlikeli şeydir. En çok üstünde durulması gereken şeydir bana göre.
Evet. Peki son olarak şunu sormak istiyorum. Şimdi
Elbette.
bu yayınlardan sonra, 7 günlük yayından sonra örneğin yayın yasağı getirdi hükümette.
Hı hı.
Bu yayın yasakları sadece bu konuyla ilgili değil, başka konularla ilgili de özellikle yayın yasağı getirildi.
Hı hı.
Savcılığın direkt getirdiği ya da hükümetin özellikle müdahale etmek istediği konulardan bir tanesi.
Hı hı. Evet.
Bu yayın yasakları ile ilgili ne düşünüyorsunuz?
Yani nadiren de olsa güzel şeylerle karşılaşıyoruz.
Hı hı.
<laughs> Yani insanların özel yaşamının söz konusu olduğu zaman da geç kalınmıştır bu.
Ha.
Yani bu o ailenin, o toplumun, o köyün, o şehrin bu şekilde parçalanmadan, bu şekilde zedelenmeden önce geçirilmesi gerekir.
Hı hı.
Hani bu bir tek olay ön plana çıktı. Pek çok olay, pek çok program var böyle. Yani bir tane günah keçisi seçip, bir tane kanal, bir tane işte gazeteci seçip onu suçlu ilan ederek bu işten kurtulamayız. Yani burada genel bir ahlak var, genel bir yayıncılık anlayışı gelişti ve bunu yasaklayanların da sorumluluğu olmalı.
Evet.
Dolayısıyla daha geniş, daha büyük çaplı önlemler ve planlamaların yapılması gerekiyor. Ama özelde bu olay üzerinde kişileri ve aileleri ilgilendiren bir olay üzerinde yayın yasağı getirilmesi bence kıymetli bir şeydir.
Evet. Peki çok çok teşekkürler Agah Aydın, sorularımızı cevaplandırdığınız için.
Ben teşekkür ederim.
Evet.
İyi yayınlar dilerim.